Sana helal olsun. Bu devirde, bu dünyada, bu ülkede hayatta kaldın. Bunca hayat kazasından kurtulmayı becerdin. Boğazına sarılmış ellerin arasında nefes bulmayı, sistemin ezberlerine rağmen kendin olmayı denedin. Sıkıntılar bitmedi biliyorum. Boyunu aşan dertlerin arasında eksilse de umuttan umudunu kesmedin. Yenildin, daha iyi yenildin de bırakıp gitmedin. Vurulduğun yerden yaranı sardın. Vazgeçmek üzere olan yanlarını yaşama yanaştırdın. Kaç yol, kaç yolculuk, kaç yol ayrımı gördün. Hakkını yiye yiye bitirmeye çalışsalar da sonuncu şansını yine direnmekten yana kullandın. Sana helal olsun. Geçmişini ağır bir taş gibi kalbinin ortasına koymaktansa öğüte öğüte taş döktün. Onca uykusuz gecene rağmen ayakta uyutulmadın. Öfkeden gözün kararsa bile sana benzemeyene vicdansızlığın taşını atmadın. Sana helal olsun. Çocukluk yaraların sızlasa da koskoca insan oldun. Aslında insanın yaşı geçtiği acılar kadar. Acı yaşanırken dünya karşısında küçültüyor insanı. Acıyı sindirirken dünyaya meydan okuyacak kadar büyüyebiliyoruz. Bebekken dünyaya güvenmeyi, çocukken değerli görülmeyi, gençken dünyayı kurtarmayı istedin. Oldu ya da olmadı. Ne yapacaksın bu saatten sonra? Şimdi yetişkinliğini çocukluğunun yanına yanaştırmaktan başka bir çaren yok. Tutsak hissetsen bile çocukluğunun hakkını savunuyorsun şimdi. Geri gelmeyecek tüm o günleri ve gelmesini beklediğin tüm zamanları bugün de toplamayı deniyorsun. Düşe kalka, eksile eksile, dönüşe dönüşe, öyle ya da böyle hayatta kalmayı beceriyorsun ya. Sana helal olsun.